Dostlar merhaba. Bugün sizlere çentikli Android cihazlarda nasıl çentik kısmını yok edeceksiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi bazı telefonlarda, bazı markalarda arkadaşlar bu kendi özellikler arasında var. Çentiği kapat diye bir özellik var. Çentiği kapat dediğinde işte ekranın buradan sağından solundan çentiği kapatacak şekilde siyah bir şerit geliyor ve çentik yokmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Orası tamamen bir ekran gibi gözüküyor. Neden çentiği kapatırsınız? Bazı insanlar alışamadı arkadaşlar. Bazı insanlar sevmiyor. Ama şu anda orta seviyeli telefonların hepsinde hemen hemen böyle bir çıkıntı var. Kamera çıkıntısı var. Yani ekranı büyütmek için tabii ki de çentik bırakıyorlar arkadaşlar. Peki hoşunuza gitmiyorsa bunu nasıl kapatacaksınız? Şimdi ondan bahsedeceğim. Eğer telefonunuzda da böyle bir özellik yoksa bunu nasıl devre dışı bırakacaksınız? Şimdi bunu bir uygulama sayesinde yapabiliriz. Play Store'da yani bununla ilgili çok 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 fazla uygulamalar var. Ama şöyle stabil çalışan ve telefonu da fazla kasmayan ve pil tüketimini de fazla zorlamayan bir uygulama araştırdık, bulduk. Aşağı yukarı iyi çalışıyor arkadaşlar. Birkaç denedim ben. En iyi içlerinde bu uygulama var. Şimdi uygulamayı hemen size göstermek istiyorum. Şu uygulamayı indiriyorsunuz. Notch Remover diye bir uygulama var arkadaşlar. Onu indirdikten sonra uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamaya girdikten sonra çok basit arkadaşlar. Arayüzü var. Öyle bir hani karışık ayarlar falan yok. Şimdi yukarıda bir switch var. Onu aktif hale ettiğinizde direktmen zaten ortaya bir şerit geliyor. Kameranın olduğu yere. Yükseklik ayarı var hemen burada. Aşağı tarafta da iki tane mod var. Ben burada iki modu da aktif hale getirdim. Burada da yükseklik ayarını yapıyorsunuz. Tabi uygulamayı yüklediğiniz takdirde size bir izin vermenizi isteyecek telefon. İzinini veriyorsunuz uygulamayı hani kullanabilmeniz için. Android kullanıcıları bilirler zaten. Bu izini verdikten sonra da bu uygulamayı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi bakın ben switch'i aktif hale getirdim. Hemen yukarıdaki çentik olayı gitti arkadaşlar. Programsal olarak burayı kararttı ve sanki çentik yokmuş gibi oldu arkadaşlar. Şimdi burada yükseklik ayarı var demiştik. Bakın yükseklik ayarını ben yukarıdaki şeridin kalınlığını ayarlayabiliyorum. Ben burada tam kamerayı kapatacak şekilde ayarlayıp bıraktığımda arkadaşlar sanki orada hiç çentik yokmuş gibi oluyor. Tabii bu normalde telefonu kullanırken kullanabiliyorsunuz. Bakın mesela uygulamalara falan girerken de sıkıntı yok. Ama sıkıntı arkadaşlar telefon kilidi yaptığınızda tekrardan çentik gözüküyor arkadaşlar. Bakın şöyle açalım. Gördüğünüz gibi kilit ekranında bunu görebiliyorsunuz. Kamerayı görebiliyorsunuz tekrardan. Ama telefona ne zaman geri içerisine girdiğinizde bu uygulama kapatıyor. Bir de ayarlar kısmına girdiğinizde, yani buradaki kısma geçtiğinizde arkadaşlar gene çentik olayı gidiyor. Uygulama kapatıyor. Tabi bu programsal bir şey. Yapısal bir şey değil. Ondan dolayı da telefonu bazı durumlarında kamerayı geri tekrardan görebiliyorsunuz. Ama böyle sürekli kullanımlarda falan sıkıntı yok arkadaşlar. Uygulama güzel çalışıyor. Rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Öyle bir telefonunuzun piliyle ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Pil tüketimi fazla tüketmiyor arkadaşlar. Telefon dediğimiz gibi Samsung A70 modelimiz arkadaşlar. Siz böyle çentikli telefon kullanıyorsanız, işte bu kamerada sizi böyle rahatsız ediyorsa bu uygulama sayesinde en azından gözünüzü biraz daha yani bu çentik olayını yok edebilirsiniz programsal olarak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz dostlar. Eğer bir video istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Hangi videoyu istiyorsanız onu da size hazırlamaya çalışalım. Sağlıcakla kalın dostlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.